Evet, karınca aleminden herkese selamlar dostlar. Bugün sizlerle beraber uzun bir araştırma sonucunda aklıma takılan bir konuyu sizlere video ettim. Dilerseniz videomuza geçelim.
Hey, pop the trunk, I open up. I sold my soul a good price. Out of sight, my hoe got talent.
Dostlar, başlığa baktığınız zaman e, abi cevap belli yani, ne var? Kırmızı cover kullan, geç diyebilirsiniz. Fakat e, konumuz karıncalar hangi renkleri algılayabiliyor? Hangi renk cover yapmamız onlar için daha doğru olacak? İşte yan bulmanın renk üzerinde o karıncalara etkisi gibi vesaire birçok deneyi barındıran, birçok incelemeyi barındıran bir deney. Deneyi e, tahminimce Japon arkadaşlar yapıyor veya artık hani Asya'dan bir arkadaşlarımız yapıyor. Deneyin adı karıncaların hangi renk skalalarını algılayabildiği. Işık renklerinin ve ışık yoğunluklarının karıncaların yemek bulmada etkisi. Şimdi bu e, deneyi ateşleyen ve bu işi yapan hani bir biyolog, ünlü arı biyoloğu Karl von Frisch ismini yazarım. Bu deneyi yapanlar ise Hui Pui Ying, Lai Ho Ying, Lam Yan Tung, Lau Wai Ki, Mai Lia Jin Karen, Yung Chung Hei Mira. Asya isimler. Doğru telaffuz ettim mi bilmiyorum ama bunları bir yazarım belki isimlerini. Şimdi bu nasıl oluyor? Ee, Carl von bir araştırma yapıyor. Araştırmada işte arıların üzerinde renk görme konusunda bir araştırma yapıyor. Bu araştırmada işte hangi renkleri görebiliyorlar, hangi renkleri seçebiliyorlar vesaire bunlara bakıyor. Baktığında e, arılar e, bakalım, evet, mavi, sarı, yeşil, ultraviyole ve polarize ışıkları görebiliyor. Ultraviyole ve polarize ışıkları biz göremiyoruz dostlar. Bunları arılar görebiliyor. Fakat gördükleri ışıklarda mavi tonları, sarı tonları ve yeşil tonları arasında kırmızı yok. Bakın buna dikkat edin. Arılarla karıncaların yakın bir akrabalıkları olduğunu hani çoğumuz biliriz. Bunun öyle mi olup olmadığını deniyorlar. Buradan da bu işte az önce saydığım Asyalı arkadaşlar olan bir karıncalarda deneyelim diyorlar. Şimdi hipotezlerimiz var. Karıncalar sadece belirli ışık rengine tepki veren belirli fotoreseptör hücrelerine sahiptir deniliyor. Ben bunu arkadaşlar deneyi aldım, İngilizceden Türkçe'ye çeviri yaptım. Birkaç yerlerde çeviri hatası olabilir. Ben onu sonradan düzelteceğim. Birkaç hata olabilir. Yani e, onları halledeceğiz. Karıncalar belirli bir ışık renginden etkilenir. Işık yoğunluğu karıncaların yiyecek aramasını etkiler. Bu deneyde kullanılacak olan türleri de söyleyeyim. Polyharkis dives ve Diacamma rugosum. Hani bu böyle manyak olan zıplayanlar var ya, Tuğkan abinin de bir aralar baktığı koloni.
E, hatta kolonisi vardı, yurt dışından falan getirmişti. Bu karıncalar arkadaşlar e, evde falan bakılmıyor. Karıncalar rastgele ormanlık alandan seçiliyor. Doğadan topluyorlar. Şimdi bir tür hakkında ufak böyle bir bilgi vermişler bize. Polyarchis dives hakkında açık ormanlık alanlarda ve bataklık kıyı ovalarında bulunur. Buralarda ağaçların ve çalıların alt dallarında karakteristik bir yapı oluşturur. Yaprakları ve ince dalları ipekle birleştirerek yuvayı oluşturur deniliyor bu tür için. Ya doğru mu değil mi? Bu türü pek araştırmadım. Rugosumları da o kadar araştırmadım ama karınca mı karınca. Hani türleri bilmemiz şu an bu bilgiler pek bir işimize yaramayabilir. Belki de yarar. Diacamma rugosumlarda ise kraliçesiz karınca olarak da bilinir diyor. Ponerinae alt familyasından bir karınca türüdür. Dünyanın birçok ülkesinde bulunur. yirmi tane alt tür tanınır diyor. Yani yirmi tane işte türü tanınır aslında veya cinsi mi? Cinsi değil, tür pardon. Ne cinsi ama. Şimdi düzenek birden bahsediyor. Düzenek birin fotoğrafını şu an ekrana getiriyorum. Yiyeceklerin karıncalar üzerinde çekiciliği, yani photo experiment deniliyor. Malzemelerimizi sayalım. iki adet şeffaf boru, iki şeffaf bardak, biri yiyecek dolu ve karınca. Şimdi ben hemen bu bilgisayardan e, düzenek biri açıyorum dostlar. Evet, düzenek biri açtığımızda burada işte en soldaki fotoğrafta bir tane şişenin üstünü kesmişler. iki buçuk santimlik işte e, şeffaf borularla birbirlerine bağlamışlar. Şeffaf bardak bulunuyor. İkisi de şeffaf. Biri yem dolu, biri yemsiz. Karıncalar ne yapıyor? Şimdi onlara bakalım. Ee, hemen burada bakıyoruz. Şimdi sıralaması var burada. bir. Düzenek hazırlandı. iki. Kaplar birbirine iki buçuk santimlik şeffaf boruyla bağlandı. üç. beş tane karınca ortaya eklendi. dört. Bir kapta şeker mevcut. Diğerinde ise hiçbir şey yok deniliyor. beş. Test beşer dakika süreyle yapılacaktır. Her otuz saniyede bir her bir kaptaki karınca sayısı kontrol ediliyor. beş dakika sonra yiyecek dolu kapta daha fazla karınca varsa bu yiyeceklerin karıncaları çektiği anlamına gelir. Hani kullandıkları yiyecek karıncayı çekiyor mu çekmiyor mu bunu test ediyorlar. yedi. Karıncalar boş odada fazla olursa yemek ilgilerini çekmedi demektir anlamına geliyor. Result Setup bir yani sonuçlar. Şimdi e, sonuçlarımıza bakalım dostlar. Şu an sonuçların fotoğrafı ekrana gelecek. With food ve without food deniliyor. Solda da number of ants per e, işte thirty second yazıyor. Yemek olan yani with food denilen odada, yemek olan odada birinci kontrolde bir tane karınca, ikinci kontrolde iki tane karınca, üçüncü kontrolde üç, ondan sonra üç, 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 üç diye devam ediyor. Karıncalar bu şekilde. Yemek olmayan odaya baktığımızda da bir, iki, üç ve dördüncü kontrollerde hiç karınca yok. beşten ona kadar olan kontrollerde ise birer tane karınca görülmüş. Yani bu e, şeker, kullandıkları büyük bir ihtimalle şeker karıncaların ilgisini çekiyor.
Yemekte bunu anladık. Not defterimize gelelim. Kurulum iki deniliyor. Kurulum ikide ne amaçlamışlar? Işık yoğunluğunun karıncalarda yiyecek bulmasına etkisi. Hepsi yemekli deniliyor. Ee, burada ben hemen e, düzenek ikiyi açıyorum. Size düzenek ikiyi gösteriyorum. Dostlar düzenek ikide şimdi e, ışık şiddeti deneyleri radyal desenli bir aparatta dört adet şeffaf plastik kap ile bir adet birleştirilmiş ortasında şeffaf plastik bardak, yani işte bir tane ortada e, kap var. Yanında da dört tane oda mevcut. Ne oldu oğlum? Spazm geçiriyor karınca. Bir şeyler oldu. Neyse. Ee, bu şekilde birleştiriyorlar. iki. Yan taraftaki dört bardağın altına bir ama biraz erimiş şeker koyun diyor. Yani dört bardakta diyecek var. Kaplardan biri direkt ışık görür. Diğeri ise tek kat kağıtla kaplanmış bir şekilde ışık alır. Bir diğeri iki kat kağıtla kaplanmış şekilde ışık alır. Ve sonuncusu siyah kağıtla kapanıp ışık verilmemiştir. dört. Orta bardağa yirmi karınca konur deniliyor. Ortaya yirmi karınca atılıyor. Zamanlayıcıyı beş dakikaya ayarlıyorlar. Her otuz saniyede bir plastik kaplardaki karıncaları sayın deniliyor. yedinci. beş dakika sonra en çok karıncanın olduğu bardak karıncaların en çok bu ışık yoğunluğundan etkilendiğini gösterecektir diyor. Şimdi sonuçlarımıza gelelim arkadaşlar bu düzenek ikide. Hatta düzenek ikiyi biraz da yorumlayayım ben. Anlamayanlar için. Şu beyaz aparatlar dostlar ışık ve ortadaki de düzenek. Yani onlar ışıklar söyleyeyim. İşte ikinci fotoğrafta karıncalar konuluyor. Üçüncü fotoğrafta da gösteriliyor. Fakat burada şuna dikkat edeceğim ben. Ee, bir zoom yapmak istiyorum fotoğrafa. Siyah kapta altı şey değil herhalde. Siyah olan e, bardağa baktığımız zaman altın siyah kaplı değil büyük ihtimalle. E, hem kontrol yapabilmeleri için hem de herhalde karıncalara bakabilmeleri için kapatmamışlar. Ama komple siyah olsa bence daha farklı bir sonuç çıkardı. E, düzenek ikinin sonuçlarına bakalım dostlar şimdi. E, renk deniliyor. İşte e, kaplamasız, tek kat kağıt, iki kat kağıt ve siyah olan deniliyor dostlar. Bu şekilde verilmiş. Ben bunlara büyük ihtimal çeviririm. Çevirili bir şekilde sizlere gösteririm. Şimdi ilk e, odaya baktığımızda, yani kaplamasız olan odaya baktığımızda e, birinci bakışta hiç karınca yok. İkinci kontrolde bir tane, üçüncü kontrolde üç, dörtte dört, beşte dört, altıda dört, yedide beş, sekizde beş, dokuzda beş, onda beş. Bayağı karınca var.
Tek kat kağıt ve ışık olan odaya baktığımızda ise birinci kontrolde hiç ışık yok, ikide hiç, üçte hiç, yani komple beş dakikanın beşinde de hiç karınca yok. Tamam mı? Hiç karınca görememiş bu arkadaşlar. Two layers of white paper, yani iki kat kağıt ve ışık olan odaya baktıklarında ise işte ara sıra böyle bir iki tane karınca görülmüş ve siyah olan odaya baktığımızda ise hiç ama hiç karınca yok. Yani kaplamasız olan odada daha fazla karınca var. Şimdi düzenek üçe bakacağız. Düzenek üçte bu sefer asıl konumuz olan ışığın renginin yiyecek bulmadaki karıncalara etkisini araştırıyorlar. Malzemeler beş tane şeffaf pipet, pipet, beş şeffaf plastik bardak, tümü yiyecekle dolu, beş lamba, kırmızı, mavi, sarı cam kağıtla kaplı ve karınca. Cam kağıt işte bu hani kitap kaplama folyoları. bir. beş adet renkli oda bir adet şeffaf odaya bağlanıyor. Şu an fotoğraf geldi. iki. Yan taraftaki beş bardağın altına biraz erimiş şeker koyun. üç. dört tanesi renkli cam kağıt, kırmızı, mavi, sarı ve yeşil olmak üzere ve bir tanesi siyah kağıt ile kaplanmıştır. dört. Siyah kağıtla kaplı olan hariç beş bardağın tepesinden ışık parlıyordu. Orta bardağa on bir adet karınca konur. Zamanlayıcıyı on dakikaya ayarlayın. Her otuz saniyede bir plastik kapları karıncaları sayın. on dakika sonra en çok karıncanın olduğu bardak karıncaların en çok o açık renkten etkilendiğini gösterir. Şimdi ben de buradan bir bilgisayardan açayım. Açtığımızda düzenek zaten çok belli bir şekilde arkadaşlar anlatılmış. Ne demek istediklerini anlatmışlar. Hepsinin üzerinde ayrıyetten ışık da mevcut. Ee, ışık olmasa belki daha farklı sonuçlar olabilirdi. Daha karanlık olurdu belki. Ama ya ben adamlar bu şekilde yapmış. Siz isterseniz farklı bir şekilde yapabilirsiniz. Bu deneyi de yapabilme ihtimaliniz, hatta ihtimal değil, direkt yapabilirsiniz. Yani basit bir deney dostlar. Çok kolay, herhangi bir sıkıntısı olmayan bir deney. Şimdi sonuçlarına geldik. Kırmızı renkte arkadaşlar, e, bildiğimiz gibi çoğu kişinin tahmin ettiği gibi on kontrolün onunda da hiçbir şekilde karınca mevcut değil. Mavi renge baktığımızda ise işte birinci kontrolde bir, ikinci kontrolde iki, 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 üç, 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 iki, dört. Yani ortalamasını alırsak iki, üç karınca görülmüş. Sarıya baktığımızda ise e, ilk kontrolde bir, bir, ondan sonra iki, bir, iki, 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 iki deniliyor. Burada da işte bir buçuk, iki falan. Yeşile baktığımızda komple bir diyelim biz buna. Siyaha baktığımızda bir, bir görülmüş. Sadece iki, üç kontrolde sıfır, yani hiç karınca görülmemiş. Center yani merkeze baktığımızda ise beş, dört, üç, beş falan bolca karınca mevcut. Yani çünkü hani şeffaf ortam olduğu için. Ee, buraya baktığımızda dostlar kırmızı ve işte siyah odada karınca pek görülmemiş. Sonuçlarımıza baktık. Sonuçlara baktığımız zaman e, Burada şöyle bir şey deniliyor. Karıncalar en çok mavi ışığa duyarlıdır deniliyor. Hani bu deneyden çıkarılan sonuç. Bunu yeşil ve sarı ışık takip eder diyor. Yani bu sırasıyla bu gelir diyor. Mavi, yeşil ve sarı. Ee, en çoktan en aza doğru. Karınca fotoreseptör hücreleri mavi ve yeşil renge daha duyarlıdır deniliyor. Karıncalar gündüzleri daha aktiftir. Işığın yoğunluğu ne kadar yüksekse o kadar çok karıncaların yiyecekleri algılama şansı vardır. Farklı türlerde bu değişebilir arkadaşlar. Ee, bazı karıncalarda işte tahtalarda yaşayan canlılarda, ondan sonra Camponotus türlerinde, cinslerinde, pardon türlerinde değil, Camponotus cinslerinde, kremalarda olması lazım. Ve bir tane daha canlı vardı galiba. Ee, bunlar karanlık e, ortamda avlanmayı daha çok seviyorlar, daha iyi algılıyorlar. Destekleyici araştırma var. U V A yani Batı Avustralya Üniversitesi'nde Falkowski ve e, Avustralya Ulusal Üniversitesi'nde görsel ekolojist Jochen Zeil, karınca fotoreseptörlerinin üç hücreye sahip olduğu hücre içi ve hücre dışı kayıtlar U V, mavi ve yeşil dalga boyuna duyarlı denmiştir. Yani o da aynı şekilde söylüyor. Dalga boyunun bir fonksiyonu olarak insan görsel sisteminin nispi parlaklık duyarlılığı diye bir burada fotoğrafımız var dostlar. O da gelsin. Burada bakın insanın renginin, işte insanın hangi renkleri daha iyi algıladığını görüyorsunuz. Bu da bilgi olarak bulunsun. Bunun karınca için olanını ben bulamadım. Keşke olsa. Bayağı aradım fakat bulamadım. Ee, dostlar benim incelediğim deneyler bu şekildeydi. Şimdi bunu ayrıyetten birkaç tane daha bir kaynak araştırdım. Bir tane bayan gene biyolojist şöyle deniliyor. Karıncalarda kırmızı renk evet hani e, göremezler vesaire deniliyor. Fakat kırmızı, hani bunu açık kırmızı olarak söylemiyor. Diyor ki koyu kırmızı renk bunların işte daha e, karanlık olmasını sağlanıyor deniliyor. Şimdi tek kat bir cover yaptığımız zaman işte açık bir kırmızıya sahip oluyor. Bunu koyu kırmızı yapmak için üç dört tur arkadaşlar e, katlamanız lazım. Yani cover yapıyorsanız üç dört kat katlayıp o şekilde yapın ki tam böyle zifiri karanlık olsun. Ama burada şimdi benim aklıma şöyle farklı bir şey geliyor. Bazı türlerin arkadaşlar, çünkü bazı karıncaların gözleri çok farklı. Ee, işte omnivor denilen yapılar mevcut. İşte karıncaların gözlerinin bazıları çok küçük, bazıları çok büyük, büyük yapılı, küçük yapılı, küçük gözden oluşan, büyük gözden oluşan bir sürü karınca türleri var. Karınca cinsleri var.
Bu karınca cinslerinin teker teker denenilip hangi renklere duyarlılıkları var, bunların aslında belirlenmesi lazım. Tüm karıncalarda net bir bilgiye ulaşabilmemiz için. Burada iki adet cinste yapılmış. Hatta bir tane cinsi de yapılmış olabilir. Çünkü yaptıkları deneylerde cinslerin ismini söylememişler. Keşke söyleseler. Farklı farklı karıncalarda yapsalar bunları. dört beş türde falan olsa çok iyi olur. Başlıca işte Formica, Camponotus, Messor, Tetramorium, Lasius gibi cinslerde çok güzel olur bence beş tane türde yapılsa. Formikalarda Formica rufibarbis kolonim var. Kırmızı cover'a ışık geldiği zaman uzaktan ee, bakın titreşimle vesaire alakası yok. Normal sabit bir şekilde masada duruyorlar. Işık yaklaştırıyorum. Kırmızı olmasına rağmen e, strese girmeye başlıyorlar. Kırmızı ışık formikalarda strese sokabileceği kanaatindeyim dostlar ben. Bunu bir denemek gerekiyor. Karıncadan karıncaya göre bu değişebilir bakın. Ben kesin kırmızıdır demiyorum. Değişebilme ihtimali var. Bunu da göz önünde bulunduralım. Bu şekilde dostlar bir araştırma inceledik. Bir bilimsel araştırmaya, bir bilimsel makaleye, deneye baktık. Umarım faydalı olmuştur dostlar bu video. Ee, artık hani Outworld'deki renklerinizi vesaire işte buna göre kendiniz bir çıkarım yaparsanız büyük ihtimalle. Deney bu şekildeydi. Kendinize iyi bakın dostlar. Karınca Aleminden herkese iyi sevgiler, seyirler dilerim. Kanalımıza abone olup destek olmayı, like atmayı unutmayın. Ee, yorumlarda görmenizi istediğiniz içerikleri belirtirseniz yardımcı oluruz. Görüşmek üzere. Sevgiler, saygılar.